Herkeslere selamlar. altmış beş günde A Y T matematik limit başlığını atmış bulunuyoruz dedik. otuz birinci günde konu anlatım kısmında limite giriş yaptık. Tek kelimeyle bana limiti hatırla. Hemen söyle çabuk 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 çabuk. Ne dedim ben sana? Yaklaşmak. Tek başına. Tek başına bir kelimeyle kullanacak olsan limiti yaklaşmak diyeceksin. Yaklaşmanın mantığını anlarsan limitin mantığını anlıyorsun. Eğer o konu anlatım kısmı tamamsa, oradaki soruların hepsini hallettiysek üstüne bir merdiven bir basamak daha koymaya ne dersin? otuz birinci gün soru avcısıyla devam ediyoruz. Elimizde kalem, önümüzde altmış beş günde A Y T matematik. Gönder. Gönderdim ama sen göremedin. Niye göremiyorsun? Niye yok orada benim şeyim bakayım? Aa, bir dakika bir dakika hemen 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 açtım efendim geldi. Hemen açtım geldi. otuz birinci gün ikinci videomuzdayız. Soru avcısındayız. Ben çok seviyorum şu soru avcılarını. Gerçekten hani dersten ayrı bir de sadece soru çözdüğümüz bu videolar inanılmaz lezzet katıyor diye düşünüyorum. Umarım senin de yorumun burada olumludur. beş tane sorum var ki bunlardan üç tanesi bileşke fonksiyonun E, limitiyle alakalı. Burası bayağı zorluyor. Bileşke fonksiyon var değil mi? Hmm, burada da var. Peki nasıl çözülecek? Bileşke ile ilgili grafik haricinde karşına gelebilecek en zor soru tiplerinden biridir bu. Hocam neresi zor bunun? Zor tamam ama nasıl çözeceksin peki o zaman dersen gel beraber çözelim. Limit x giderken eksi üçe soldan soldan f bileşke f x'i çözeceğiz ya. Neresinden başlıyor? Sağından. E sil o zaman bunu. Böyle yap. En sağdan aldım geliyorum. Yani ben önce bunu çözeceğim. Doğru mudur? Doğrudur. Nasıl çözüyorduk? Alıyorduk bu arkadaşı direkt fonksiyonda içine yazıyorduk. Geldim direkt içerisine yazdım. Eksi üçe neresinden geliyorum? Solundan solundan geliyorum. O zaman diyorum ki önce benim bunun cevabını yazmam gerekiyor. Peki eksi üçe soldan. Nerede? Burada. Nerede yerine yazacağım? Burada. F fonksiyonunda eksi üçe soldan yaklaşmak demek. üç eksi buraya ne yazacağız? Eksi üçe soldan yazacağız. Peki sen diyeceksin ki hocam bu işlemin sonucu kaç? Bak burada sayı vermeden yapabilmek gerçekten zor. Eksi üçün solundan bir sayı seçmek demek ne demek? Eksi üçten birazcık küçük bir sayı seçmek demek. Ben de eksi üç virgül biri seçtim. Eksiler birbirini götürdü. Artı oldu. altı virgül bir çıktı cevap. O zaman f eksi üçe soldan yaklaşıyorsa eğer altı virgül bir demek ya da altıdan çok az büyük bir sayı demek. altının neresinden yaklaşmak demektir? Sağından yaklaşmak demektir. Demek ki buranın cevabı altıya sağdan demektir. Dedim, işlemi koydum. Sen de anladın buradaki mantığı. Süper. Ne dediğimi anlıyorsun, ne yaptığımı anlıyorsun, süpersin. Bak F altıya sağdan sağdan yaklaşacağız şimdi. Fonksiyon devam ettiği için direkt cevap altıdır demedim. Bak fonksiyon devam ediyor, bileşke işlem var. Bunu anlattık geçen konu anlatımında.
Çok kritik yer burası. altıya sağdan denklem nerede kullanılacak? Burada kullanılacak. Fonksiyon bundan sonra devam ediyor mu etmiyor mu? O zaman direkt altıyı ver. Eksi dokuzu ver. Cevap ne geldi? Eksi üç geldi. Buranın cevabı eksi üç. Arada eksi var. Yola devam ediyorum. Ama bu sefer farklı bir limitle. Limit x giderken altıya sağdan sağdan f bileşke f x'e bakacağız. Hayır hocam, sağdan sağdan geleceksin. O zaman diyorum ki fx'i direkt bir yerine yazacağız. Hadi gel yazalım. F fonksiyonu f altıya sağdan gelip önce bunun cevabını yazmam lazım. Şimdi buradaki değerde ben f altıya sağdan değerini yazacağım. altıya sağdan eksi dokuz yazacağız. Peki bunun cevabı ne? Sayı vermeden görmek gerçekten çok zor. altıdan birazcık büyük bir sayı verdim. altı virgül bir gibi. İçinden dokuzu çıkardığımda eksi iki virgül dokuz gibi bir değer kalmaz mı? Kalır. Peki bu değer ne demektir? Eksi üçe sağdan demek değil midir? Bak eksi üçe çok yakınsın. Neredeyse eksi üçsün ama değilsin, ama eksi üçün sağındasın diyorum. Ve bu fonksiyonun cevabına eksi üçe sağdan diyorum. Bak bunu sayı vermeden yapabilmek gerçekten zor ama şimdi öğrendim mi iş bitti. Ve gelebilecek en zor soru tiplerinden biri bu, daha zoru yok. Eksi üçe sağdan, bak eksi üç burası ama sağından geleceğim. Demek ki bu denklemi kullanmamı istiyor. Bundan sonra fonksiyon devam ediyor mu? Etmiyor. O zaman direkt eksi üçü yerine yazarım, cevabı bulurum. Buradan da eksi üç geldi. Şurada da ne yazacağız? Eksi üç yazdık. Eksiler birbirini götürdü. Eksi üç artı üç cevap eşittir sıfır. Vurdum cevabı D seçeneğine. Zor bir soruydu ama bitirdim. Geldim buraya. Şimdi yandaki şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bu fonksiyona göre x çarpı fx bölü f bileşke f x artı bir limitinin değeri nedir? Sonraki derste aslında tekrar anlatılacak ama burada söylemekte fayda var. Bölüm şeklinde verilen bu ifadede biz limiti şöyle düşünebiliriz. Limit x giderken eksi üçe x çarpı fx şeklinde, bir de limit x giderken eksi üçe f bileşke f x artı bir şeklinde düşünebiliriz. Yani ayrı ayrı limitlerini alacağım, ardından geleceğim bu arkadaşları birbirine böleceğim. Çünkü limit dediğin şey git yerine yapıştır. Ta ki nereye kadar? Ne zaman yapıştıramıyorduk direkt? Bak burası önemli bir nokta, önemli bir ayrıntı. Hocam direkt şurada yapıştıramıyorduk dediğin yeri istiyorum senden. Parçalandığı kritik noktalarında. Orada ne yapmamız gerekiyordu? Sağdan ve soldan limit bakmamız gerekiyordu. Süpersin, süpersin, süpersin. Şimdi limit x giderken eksi üçe x çarpı fx'in değerini arıyoruz. Peki bu değer nasıl bulunacak? Ardından gideceğiz, onu bulacağız. Şimdi ben ne dedim? Direkt yerine yaz gel dedim değil mi? Eksi üç çarpı neyi arıyorum? F eksi üçü. Ama hocam sağından solundan bakmayacak mısın? Bakmaya gerek var mı tam eksi üç noktasında fx fonksiyonunda? Hayır hocam, gerek yok. Neden gerek yok? Orada kırılma, kopma, uçma, kaçma var mı? Dümdüz fonksiyon devam ediyor. İster soldan gel, ister sağdan gel. O seni hep nereye götürecek?
Eksi bire götürecek hocam. Güzel. Yukarının cevabını aslında bulduk. Eksi ile eksi birbirini götürdü. Bir kere artı üç garanti geliyor. Aşağısı zaten sıkıntılı. Aşağısı deminden beri bizim bulmaya çalıştığımız noktalardan biri aslında. F fonksiyonunda içerideki değere bakacağız. X artı bir. Kapattım geldim. Şimdi artık diyorum ki ya benim limitle falan işim yok ve kopma da olmadığına göre bu fonksiyonda x artı birde sadece öteleme olduğundan dolayı yine bu fonksiyonda da öteleme olmayacaktır. O zaman sadece yerine yazıyorsun. Kopma falan yok ya. Sadece yerine yazıyorum. Bunun içine geldi f eksi iki. F eksi ikinin cevabı ne? He, bak bir yazayım önce. F, f eksi iki. F eksi ikinin cevabı ne dedik? sıfır dedik. O zaman f sıfır. F sıfırın cevabı beni kime götürdü? ikiye götürdü. Demek ki buranın cevabı kaç? iki. üç bölü iki doğru cevaptır. Bak sadece yerine yazdım. Neden hocam sağdan sol? Neden bakmıyoruz? Çünkü kopma, uçma, kaçma yok ve sadece bir öteleme yapmışım. Öteleme yapınca bir birim bir şey değişiyor muydu? Değişmiyordu fonksiyonda, güzel. Gel bakalım. Yanda eksi yediye a aralığında tanımlı tepe noktası T olan Fx parabolünün grafiği verilmiştir. Bak parabol var. Parabolün denklemini falan hatırla. A artı B artı limit x giderken a'ya, ki limit x giderken a'ya bu sağ tarafında fonksiyon tanımlı mı? Değil. O zaman bunun değeri aslında fonksiyon sadece ne tarafta tanımlı? Sol tarafı, sol tarafını yazacağımızı sağ yazdık ha. Sol tarafında tanımlı olduğu için bu arkadaş da bu arkadaşın cevabı birbirine eşit. Yani sağdan soldan bakmama gerek yok. Sadece soldan limitini almam yeterli. O nokta belli mi? Hiçbir şey belli değil. Benim o zaman önce A'yı B'yi bulmam lazım. Ya bir dakika, sen bir parabolsün. Parabolün eksenleri kestiği nokta ve tepe noktası verilmiş. Tepe noktası eksi bire eksi bir. Eksenleri kestiği noktalar, yani diğer adıyla bizim köklerimiz verilmiş. Biz onu iki tane ayrı nokta alalım. Eksi üçe sıfır. Artı bir mi o? Artı bire sıfır. Artı bire sıfır. Şimdi parabolün tepe noktası belliyse sen fx fonksiyonunu nasıl buluyordun? Diyordun ki önünde bir a çarpanı var. Yalnız buradaki a ile karışmasın diye ben c çarpanı diye alayım onu. Sen ama mantığı anlıyorsun. X eksi r'nin karesi. Eksi r demek artı birin karesi. Eksi eksi bir direkt değil mi? K. Yani bak hangi formülü kullandın hocam ya ben hatırlayamadım diyen tayfaya gelsin. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Bu formülü kullandım. Ha, eksi r dediğimde eksi eksi birbirini götürdü. Artı oldu. K eksi bir oldu. Güzel. Burayı kurtardık. Şimdi benim elimde bu c'yi bulmam lazım. C'yi bulmazsa bir işlem yapamam. Giderim bu denklemde yerine yazdığım anda c'yi de bulurum yalnız. X yerine bir veriyorum. C birin karesi bir, bir daha iki, ikinin karesinden dört. Eksi bir cevap ne geliyor? sıfır. C buradan ne geldi? bir bölü dört geldi. Yani benim parabolümün denklemi bir bölü dört çarpı x artı birin karesi eksi birmiş. Peki ben sana bir şey daha söyleyeceğim. Efsane bir bilgiyle geliyorum. Aslında bildiğim bir şey.
Ama görebilmek, görebilmek önemli. Şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşit olmak zorunda değil mi? Niye? Burası simetri ekseni. Oo, nereden vurdun hocam? Paraboldeki simetri ekseninden vuruyorum seni. Şuradan şurası dört birim. Oradan buradan burası da dört birim. Eksi birdeydin. dört birim bu tarafa doğru geldin. A kaç çıktı? üç çıktı. Demek ki biz limit x giderken üçe fx değerine bakacağız. Limiti x giderken üçe fx değeri demek fx fonksiyonunda x yerine üç yaz, bana cevabı bul demek. bir bölü dört çarpı x yerine üç yazdım. üç bir daha dört. dört kere dört on altı. Eksi biri var. Şuradan dört çıkarttık. Ne kaldı? üç kaldı. Şu arkadaşın cevabı üçmüş. A'yı kaç buldun hocam sen? A'yı da üç buldum. Artı bir tek B kaldı. B nerede? Bak B eksi yediye karşılık gelen değer. F fonksiyonunda x gördüğüm yere eksi yedi yazacağım. Şu fonksiyonda bir bölü dört çarpı eksi yedi yazdım. Eksi yedi artı bir daha eksi altı. Karesini aldım otuz altı. Bir de eksi bir yazdım. Bunlar gitti dört kere dokuz otuz altı. dokuzdan bir çıktı, ne kaldı? sekiz kaldı hocam. Ahan da burası da kaçtır? sekizdir. Bizim cevabımız nedir hocam? sekiz, üç, on bir. üç tane yaptı. on dört yaptı. Doğru cevap D seçeneğidir ama bugünkü soru avcısı biliyorum biraz terletti bizi. Biraz terletti ama hakkını vere vere çözmeye devam ediyoruz. Bu da çok güzel. Tam bir limit tanımı sorusu. Yani limitle ilgili bana bir tanım sorusu ver hocam. Al sana limit tanım sorusu.
Anladığımdan emin değilim.
Sen değil zaten. Siri'de hep giriyor böyle muhabbete biliyorsun. Fx fonksiyonu gerçel sayılarda tanımlı. Limit x giderken ikiye solundan bir de sağından cevaplar veriliyor. Çok kritik bir bilgi geliyor. Limit x giderken ikiye fx'in değeri bir gerçel sayıya eşittir. He, bu ne zaman mümkün oluyordu? Limit x giderken ikiye sağdan fx fonksiyonu limit x giderken ikiye soldan fx fonksiyonuna eşitse diyorduk ki limit x giderken ikiye fx fonksiyonu vardır. Vardır ve bir gerçel sayıya eşittir. Hangileri her zaman doğrudur diyor. Şimdi madem öyle bir kere bunların birbirine de değerleri ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani iki m eksi bir ile m artı ikinin cevabı birbirine eşitse bir kere m'nin cevabı kesin üç. Şöyle bir baktım, öyle bir bilgi yok tabi. M yerine üç yazsam bunun cevabı ne çıkar? beş. Otomatikman bunun da cevabı beş olacak. Hatta hatta bunun da cevabı beş olacak. Limit x giderken ikiye sağdan cevap beştir. Kesin doğru. Limitin değeri beş ise sağı da solu da beş olacak. Hatta kendisi de beşmiş. Güzel. Peki fonksiyonun o noktadaki değeri beş olmak zorunda mı? Hayır değil dersen ben de sana derim ki neden derim. Bak şöyle bir şey çizerim sana. Tık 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 tık. Şurası iki noktası. iki noktasına sağdan da soldan da yaklaşsam limit ne çıkabilir? Evet beş çıkabilir. Ama belki fonksiyonun oradaki değeri kaça götürebilir beni? üçe götürebilir. İlla beşe götürecek bir diye kural var mı? Limit olması için o fonksiyonun orada tanımlı olmasına bile gerek yokken.
F iki neden her zaman beş çıksın? Çıkmak zorunda falan değil. Sen bunun mantığını anladıysan limiti anladın güzel arkadaşım. Gerçekten bu soru limit tanımı limit tanımı başka bir şey değil. Yine bileşke fonksiyonuna nokta koyacağım. Yukarıda F ve G fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. Limit x giderken sıfıra sağdan bileşke fonksiyon var. O zaman ne yapıyorum? F bileşke G sıfıra sağdanla başlıyorum. Bak direkt yerine yazıyorum. Direkt yerine sıfıra sağdan geleceğim. Sıfır nerede hocam burada? İster sağından gel ister solundan, cevap bire gidiyor ama fonksiyon devam ettiği için. Sağdan sağdan gelirken aslında bire neresinden geliyorsun? Tepesinden, yani birin sağından geliyorsun. O zaman geldim birin hizasına. bire, bir hizası burası. bire sağdan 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 geldiğimde yine cevap beni kime götürdü? bire götürdü. Hocam bire sağdan gittik ama. Önemli mi? Sen de biliyorsun artık. Fonksiyon devam etmediği için önemli değil. Bu tarafın cevabı ne geldi? Bir dakika. Birin sağı diyor hocam. Solu demiyor. Aman ha. Birin sağından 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 geldiğimde o beni nereye götürdü? Eksi bire götürdü. Aman diyeyim ha, soru gidiyordu. Belki de sen çoktan gördün ama ben son anda gördüm, işaretledim geldim. Şimdi geldim diğer ifadeye. Şunu halledeceğiz. Yine bileşke fonksiyon olduğu için. G kardeşim sen dışarıda bekle. F eksi üçe sağdanın cevabına bakacağız. Bak normal şartlarda çok zor soru tipidir bu. Anlaşılması zordur ama sen anlayabildiysen ne mutlu sana. Limit bitti aslında, zor kısmı artık. Eksi üçe sağdan. Eksi üçü buldum. Eksi üçün sağından sağından geldim. Eksi ikiye ama eksi ikiye neresinden yaklaştık? Eksi ikiye tepesinden, yani eksi ikinin sağından yaklaştık. F fonksiyonu gitti. Artık sadece G'ye bakacağım. G fonksiyonunda eksi ikiyi buldum. Sağdan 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 geldim. Kime geldim? Eksi bire geldim. Bunun da cevabı eksi bir. E bunlar birbirine eşit çıktı mı? Çıktı. O zaman cevap doğrudur dedim. Yoluma devam ettim. Bu sefer yine bileşke işlemi bakacağız. F bileşke F bire soldana bakıyorum. Bakalım işlemin cevabı ne gelecek. Hemen birin hizasına gittim. Birin soluna geçtim. Soldan soldan geliyorum. O beni kime götürdü? bire götürdü. Ama dikkat et, birin neresinden geldim? Birin sağından geldim. Bu çok kritik bir nokta, tamam mı? Birin sağından geldik hocam. Bravo. Birin sağından sağından geliyoruz. Devam ettim. Şimdi bire tekrar sağdan geleceğiz. birin hizasını buldum. bire sağdan sağdan geldim. O beni kime götürdü? Eksi bire götürdü. Hocam bunun da cevabı eksi bir geldi. Bakalım bu arkadaşın da cevabı öyle mi gelecek? G fonksiyonunda G eksi ikiye sağdana bakacağım önce. G'de eksi ikiye gittim. Sağdan sağdan geldim. Nereye yaklaştırdı? Eksi bire sağdan yaklaştırdı. G eksi bire sağdan yaklaşacağım. Yine G fonksiyonuna gidiyorum. Yine kritik nokta. Yine G fonksiyonunda eksi bire ister soldan ister sağdan fark etmez. Cevap her halükarda ne geliyormuş?
Yine bir dakika sıfır geliyormuş değil mi? Eksi bire sağdan da soldan da yaklaşsan kimin hizasındasın? Sıfırın. O zaman bunun cevabı ne? Sıfır. E bir dakika bunlar eşit değil. Gitti, elendi. Şimdi tekrar bileşke fonksiyonda bunu bir çözelim bakalım. G, F fonksiyonunda bire soldan yaklaşacağım. F fonksiyonunda önce biri bulalım. Buldum. birin soluna geçtim. Soldan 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 geldiğimde G'ye neresinden yaklaşıyorum? Sağından. Artık bunları çok iyi görmemiz lazım. Çok iyi görmemiz lazım. Birin hizasına geldim. Sağdan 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 geldim. O beni kime götürdü? Artı bire götürdü. E cevap diyor ki iki. Kusura bakma o da yanlış. Tek bir doğru var. Yalnız A seçeneğidir dedim. Günün soru avcısında bitirdik. Ya gerçekten limitte böyle inci gibi nakış gibi döşedim derler ya. Harbiden öyle yazdık. Özene bezene yazdık. Hadi bakalım özene bezene limiti bitireceğiz. Özene bezene altmış beş günde A Y T matematikte sona doğru gideceğiz. otuz gün boyunca sadece limit türev integral diyorum ben sana. Sen daha ne diyorsun? otuz birinci günü kitaplarımızda işaretliyoruz. otuz ikinci günde ben burada olacağım. Limite devam edeceğiz. Seninle birlikte limitin tabiri caizse içinden geçireceğiz. Efsane sorular çözeceğiz. Hoş kal, hoşça kal.